Do? What do we bomb? What do we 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 do? You bomb. You bomb them. What do we do? You bomb. You bomb them. What do we do? We bomb. We bomb you. What do we do? We bomb. We bomb you. Why'd you bomb? We didn't want to bomb. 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 Who said bomb? Who said we had a bomb? Who said bomb? Who said we had a bomb? Who said bomb? Who said we had a bomb? Who said bomb? Who said we had a bomb? Who wants a bomb? We want a bomb. Who wants a bomb? We want a bomb. Who wants a bomb? We don't want a bomb. Who wants a bomb? We don't want a bomb. Who wants a bomb? We don't want, we don't want, we don't want a bomb. Who wanted a bomb? Somebody must have wanted a bomb. Who wanted a bomb? Somebody must have wanted a bomb. Who wanted a bomb? Somebody must have wanted a bomb. Who wanted a bomb? Somebody must have wanted a bomb. They wanted a bomb. They needed a bomb. They wanted a bomb. They needed a bomb. They wanted a bomb. They thought they had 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 a bomb. Gog Magog! Gog Magog! Gog Magog! Gog Magog! Ginsburg says, Gog Magog. Armageddon did the job.
Evet, ülke televizyonundasınız, Meksika sınırındasınız, hapşırmak üzereyim. Allen Ginsberg açtı Meksika sınırını. Allen Ginsberg malum Beat kuşağının en e, mühim abilerinden, yazarlarından biri. Bugün Meksika sınırı her zaman olduğu gibi dünyanın bütün Amerikalarından, dünyanın bütün Meksikalarına kaçmaya çalışacak önümüzdeki üç saat boyunca. Kimlerle? İsmail Kılıçarslan'la, yani benle, sağımdaki iki adamla, Tarık Tufan ve Selahattin Yusuf'la, iki yeşilli bir atkılı adamla demem lazım galiba. Pişti olmuşsunuz.
Valla ben kısa kolda giyindim. Seyircilerimiz kusura bakmasınlar. Çünkü bugün böyle tuhaf bir hava var İstanbul'da. Stüdyoda ayrıca sıcak geldi bana. O yüzden böyle giyinmek durumunda kaldım. Hani rahat rahat giyinelim ama e, dikkatli ve ciddi ya da e, samimi biçimde konuşalım diye düşündüm yani.
Çünkü bazı televizyonlarda öyle bir şey var. Kısa kol olmaz falan diye bir anlayış var. İyi bir anlayış belki, güzel bir şey o. Fakat önümüzde yaz, ben de hiç böyle sıcaklığı sevmem. Sıcağı sevmem, bunalırım ve hatta panik derecesindedir. <laughs> Yani sıcaklıktan korkarım neredeyse. O yüzden kusura bakmasın seyircilerimiz. Kendi adıma böyle bir açıklama yapayım.
Kendi adına böyle bir açıklamanı kabul ettik.
Evet.
Selahattin Yusuf, bir soru sormak istiyorum.
Zor olmasın yalnız İsmail.
Yok yok, çok kolay. Mutlu muyuz?
<laughs> İşte bunu kastediyorum ya. Mutlu olacağız inşallah diyelim ya.
İnşallah.
Dileyelim mutlu olmayı.
İnşallah.
Fakat her zamanki gibi ben mesela yoğun ve yorgun bir günden geliyorum buraya şimdi. E, fakat Meksika sınırı başlamak üzereyken birkaç dakika kala gerçekten de böyle kendimize geliyoruz. Yani şimdi iyi şeyler olacak, güzel muhabbet edeceğiz, güzel şeylerden bahsedeceğiz. Seyircilerimizle paylaşacağız bunları. Onlar da görüşlerini, uyarılarını, direktiflerini bize iletecekler. Biz de onlara bir şeyler söyleyeceğiz, onlar da bize bir şeyler söyleyecek diye. Bu üç saat aslında bir haftayı rehabilite ediyor benim için.
Bu çok değerli bir şey.
Bunu söyleyebilirim yani.
Bu söylediğin çok değerli bir şey.
Tabii çok önemli bir şey çünkü.
Çok. Çok. Ee, geride bıraktığın haftayı tek kelimeyle tanımlamanı istesek Tarık Tufan. Anket sorusu gibi oldu biraz.
Evet ya, anket sorusu. Geride bıraktığım hafta e, bir hafta boyunca biriktirdim. Bir hafta boyunca da yapamadığım şeylerle dolu, dolu ya. Bu yani bu bir hafta bu, bu haftadan önce özel bir şey yani bu belki. Kendi kendime bir sürü söz vermiştim. E, ve fakat ne yazık ki bu sözlerin pek çoğunu yerine getiremedim yani. Kendi kendimle ilgili yapmam gerektiğini düşündüğüm ve oturup kararlaştırdığım, ne yazık ki yani.
Mesela bu şey mi? Bu kitabı almalıyım düzeyinde bir şey mi yoksa
Yok, daha daha kendi hayatımla ilgili daha derin diyelim. Yani o kadar bir kitabı almak da tabii ki bir insanın hayatında çok derin bir şey yani, hiç şüphesiz. Ee, nitelik olarak farklı diyelim yani. Tam tutumlarla ilgili, tavırlarla ilgili, davranışlarla ilgili, alışkanlıklarla ilgili. Ya şunu mutlaka yapmalıyım falan diye mesela e, geçen hafta zihnimi meşgul eden şeyler vardı. E, ne yazık ki bir hafta daha e, bir kayıp olarak geçti yani ve bir haftayı, bir hafta gibi uzun bir süreyi hayatımdan kaybetmek bana da çok acı veriyor doğrusu yani.
Ya ne dramatize, acayip durum yerlere getirdin ha bu bir
Ya
karanlık
haftayı.
Selahattin,
sözler yazıyorum hayatım hakkında dizesi gibi oldu neredeyse.
Son bir haftayı acayip bir şekilde soktun Tarık sen.
evet ya, yani bu bir hafta içinde
İsmail. Hı.
öyle oldu hakikaten ya, estağfurullah.
Pardon. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tarık.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs> Sen duyuruları sonra yapalım diye bir karar aldık.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ama ben bir tanesini sadece yapmak istiyorum.
Bir tanesini yap tabii.
Şimdi Bakırköy Acıbadem Hastanesi'nde Fatma Nur Yaşaroğlu yatıyor. Kardeşimiz on yedi yaşında, pırıl pırıl çok güzel bir kız. Efendim bizi izliyor, izleyeceğini söyledi. Ben onu ziyaret ettim. Basit ufak bir operasyon atlattı. Fakat hastane odası ne olursa olsun hani sıkıcıdır ya biraz.
Allah şifa versin.
Şimdi Fat- Fatma Nur Yaşaroğlu'na geçmiş olsun diliyorum ben. Dileklerimi göndermek istiyorum. Ee, Acıbadem sekiz yüz sekiz numarada <laughs> yatıyor Bakırköy Acıbadem'de. Efendim buradan selamlarımı göndermek
Biz de selam edelim.
Selam ediyoruz.
istiyorum. Fatma Nur Yaşaroğlu'na geçmiş olsun, Allah şifa versin diyelim ve desteklerimizi, moral desteklerimizi gönderelim ona.
Amin inşallah.
Eyvallah. Bir hastane odasında insanın en çok ihtiyaç hissettiği şey yani.
Aynen öyle.
Biz de
Sevgili arkadaşım, dostum, sevgili dostum, sevgili abim, sevgili dostum Ömer Arısoy'un oğlu da bir rahatsızlık geçiriyor.
ona da dua edelim hep beraber.
Çok geçmeden iyileşmesini dileyelim Bilal'i.
Evet evet. İnşallah.
Sevgili Bilal'imiz biraz rahatsız bugünlerde. Ömer Arısoy'a da e, sabır e, dileklerimizi ve desteklerimizi gönderelim buradan.
Allah Allah şifa versin inşallah Bilal'e. Ee, ya bu çok da konuşulmuş bir konudur galiba ama bu seçim e, faşizmi beni çok yormaya başladı artık ya.
Ne bakımdan?
Yani o sokaklardaki seçim arabalarına kafamı kaldırdığımda gökyüzünü göremeyeceğim e, kadar dolu bayraklara, seçim meydanlarındaki yo ilgi belki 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 çok konuşulmuş, belki çok konuşulmuştur falan ama ya böyle böyle mü, müptezel bir şey olabilir mi ya?
Hı. İlginç bir şey söylüyorsun İsmail. Onunla ilgili de bir şey yaşadım ben hafta içi, onu da söyleyeyim size. Onunla ilgili bir şey söyleyeyim. Aynı, aşağı yukarı aynı kelimelerle bundan bahsettim ben. Eski bir siyasetçi abimizle, çok saygıdeğer bir insan. Üstelik e, demokrasinin e, kurallarının da diyemeyeceğim aslında. Yani gadrine uğramış diyeceğim ama öyle de değil aslında. İşte bu şeyin, e, Ömer Arısoy'un evinden dönüyorduk. Beşiktaş Barbaros'tan yukarı çıkıyorduk. Eski çok önemli bir e, siyasetçi bahsettiğim abimiz. Efendim dedim ki ya bu israf değil mi? Gördük hani tamamen gökyüzü kapanmış. Ve bütün partilerinde şeyleri var. Dedim ki hepsinin olması aslında birbirini götürüyor ve başa dönmüş oluyoruz. Peki yani bu şey israf değil mi? Hani gereksiz olmuş olmuyor mu? Sıfırlanmış oluyor. Çünkü hepsinin aynı derecede şey var falan. İlginç biçimde e, hani siyasetten biraz hani yüz çevirmiş bir e, değerli insan, konuştuğumuz e, kişi Ve şey dedi, ilginç bir şey söyledi. Yok dedi ya, bu bir şölen dedi yani, bir şey, şenlik dedi bu yani, demokrasinin bir şenliği bu, şöleni falan dedi yani ve seçim de önemli bir şeydir aslında dedi yani. Ben o zaman tekrar düşündüm. Tarık sen de düşün. Mesela sen de Suriye'ye gittin değil mi geçenlerde mesela? Orada öyle bir şey yok. Onun yerine ne var?
Seçim yok yani.
Onun yerine e, çerçevelenmiş ve indirilmeyeceği belli.
Tek tek.
Hmm. İndirilmemek üzere çerçevelendiği belli. Çünkü e, betonlara da kazılmış, ne bileyim işte çıkartması da yapılmış.
Enteresan bir şey ya.
Lider lider resimleri var onun yerine mesela.
Bak tek
O hiç değişmiyor ama yani.
tek bir duygu aynı olayı nasıl farklılaştırıyor değil mi yani?
Başka birisi de yok.
Aynı olayı algılamayı farklılaştırıyor yani. Tek çok enteresan.
Algılam, evet.
Yani o duygu, ben mesela o tarafıyla hiç e, bakmamıştım.
Tabii ki.